En basit tanımı adından da anlaşılacağı üzere bir girişimde bulunmak, yani bir iş kurmaktır. Girişimciliği sadece tanım olarak bilen biri şöyle düşünür. Biri süper bir fikir bulur ve bu öyle güzel bir fikirdir ki bu fikir sayesinde para yağmaya başlar ve zengin olunur. En önemli olan fikirdir, gerisi zaten kendiliğinden gelir. Yani çalışmanın önemli olmadığı ve fikirlerin son derece önemli olduğu düşünülür. Girişimcilikle ilgili bundan daha yanlış düşünülemezdi arkadaşlar. Dünyanın en iyi fikrine bile sahip olsanız onu uygulamaya doğru şekilde koymadıkça başarılı olamazsınız. Bunun aksine ortalama bir fikri iyi bir şekilde uyguladığınızda başarılı olabilirsiniz. Uber sizce aynı alanda ilk fikir miydi arkadaşlar? Facebook bu alandaki ilk fikir miydi? Bundan önce MySpace vardı. Bunlar aslında aynı fikirlerin doğru şekilde uygulandığında ne olacağının örnekleridir. Girişimci olmak, kendi işini kurmak isteyenler başlangıçta çok iyi bir fikir bulamadıkları gibi bir hataya düşerler ve harekete geçmeden sadece düşünerek doğru fikri bulacaklarını sanırlar. Eğer tecrübeniz yoksa en iyi fikri ne bulabilirsiniz ne de buna ihtiyacınız vardır arkadaşlar. Çünkü fikriniz çok iyi bile olsa hızlı bir şekilde büyüyecek kapasiteye sahip değilseniz ya fikri hayata geçiremezsiniz, ya siz hatalarla boğuşurken bunu sizden çalarlar ya da Victoria's Secret'ı kuran adam gibi şirketinizin ilk yıllarında büyük bir firmaya dört milyon dolara fikrinizi satarsınız. iki yıl sonra sattığınız şirket beş yüz milyon dolar olunca da kendinizi Golden Gate Köprüsü'nden aşağı atarak intihar edersiniz. Bu gerçek bir olay arkadaşlar ve bunlardan hiçbirinin başımıza gelmesini elbette istemeyiz. Zaten dediğimiz gibi yeni başlarken çok iyi bir fikir bulmanız da zordur. Çünkü iş kurmak ve girişimcilik hakkında hiçbir şey bilmiyorsunuz ve fikirlerinizin sonuçlarını, olumlu ve olumsuz yanlarını değerlendirebilecek kapasitede değilsiniz. O yüzden şu anda yeni başlıyorsanız sizin amacınız çok iyi bir fikir bulmak değil, harekete geçmek olmalıdır. Şimdi girişimcinin ne kadar çalıştığına gelelim. Bir işçi günde sekiz saat çalışır arkadaşlar. Bir girişimci ise yirmi dört saat. İşçi eve geldiğinde iş yerindeki hiçbir sorunla kafasını yormaz. Acaba şu ürünü satabildik mi? Şu müşteriye geri dönüş yaptık mı demez. Mesaisinin bittiği an, maaşını aldığı an bütün derdi bitmiştir. Bir girişimci ise yirmi dört saat işi hakkında düşünür. Yeni fikirler üretir, beyin fırtınası yapar ve kendi işi hakkında düşünmediği tek an uyuduğu andır. Ki uyurken bile işiyle ilgili rüya görüyor olması çok muhtemeldir. Çünkü yatmadan önce son düşündüğü şey işidir. Sabah kalktığındaki ilk düşündüğü şey de. Zaten böyle olması da gerekir. Girişimci kendi zenginliği, kendi başarısı ve kendi hedefleri için çalışır. İşine harcadığı her saat aslında kendisine harcadığı saattir. İşçi ise patronunun zenginliği için çalışır. Mesai saatleri dışında iş hakkında düşünmesi ona hiçbir fayda getirmez. Çünkü patron her halükarda verebileceği en düşük maaşı vermeye çalışmaya devam edecektir. Patron için iş yerinde bir makine nasıl kâr etmek için kullanılan bir araçsa, işçiler de onun için aynı kategoridedir.
Dünyadaki hiçbir girişimci ilk iyi fikriyle, tırnak içine söylüyorum, köşeyi dönmemiştir. Bundan önce birçok deneyimleri ve tecrübeleri olmuştur. Bu tecrübelerle üzerine büyük bir bina inşa edeceği temeli atmıştır. Aynı bisiklet sürmeyi öğrenmek gibi. on günde öğrendiyseniz altıncı günde aslında süremiyordunuz. Fakat bu altı günlük çalışmanızın boşa gittiği anlamına hiçbir zaman gelmedi. O yüzden bisiklet sürmeyi on günde öğrenecekken birinci, üçüncü veya altıncı günde pes eden insan olmayın. Tecrübelerinizle, deneyimlerinizle üzerine büyük bir bina inşa edeceğiniz temeli güçlendirmeye devam edin.